Selçuklu tarihindeki bütün yaşanmışlıkları. Geldik çocuklara sorduk, dedik ki çocuklar Selçuklu tarihinde kimi tanıyorsunuz? Şöyle bir cevap geldi. Melikşah hocam. Çünkü Melikşah dizisi var, onu seyrediyoruz. Başka kimi tanıyorsunuz? Yok. Bu yolda niceleriyle karşılaşacağız. Peki Melik Ahmet Gazi'nin güzel bir dersi var. Melik Ahmet Gazi diyorum. Melikşah'ı kardeşi Tutuş'la savaşmak üzere. O sırada ilk imamımız Ali Er Rıza'nın türbesine girerler. Savaşmadan önce desturumuzdur, namaz kılarız. Çıkınca Nizamülmülk sorar sultanına. Döner der ki sultanım ne için dua ettiniz? O hemen cevap verir, sen söyle bakayım der. Der ki sultanım bizim kazanmamız için dua ettim. Tekrar sorar Nizamülmülk, cevap çok güzel gelir. Der ki Melikşah, Müslüman kardeşlerimiz için en hayırlısı kimse o kazansın diye dua ettim der. Bakıyoruz ki Terken Hatun kostümüyle beraber Terken Hatun bize, bizlere haremi kazandırmıştır. Bazen kibir ya da bazen negatif, olumsuz şeyler de bize çok dersler vermektedir bu tarihin içinde. Peki Kılıç Arslan'a geldik. İkinci Kılıç Arslan Mirya Kefelon Savaşı'nda. Mirya Kefelon Savaşı'na girmeden Aksaray'ın oraya gelir koca bir ordu. Onu doyurmak ister. Derler ki ya sultanım biz fakiriz. Biz bu orduyu doyuramayız. Ama şurada bir Veli Baba var derler. Sultan daha Veli Baba'nın dergahına girer girmez Veli Baba der ki gelsinler oğlum, gelsinler. Gönül gözüne bakınız. Kirlenmemiş, bembeyaz bir gönül gözünü görüyoruz. Ordu gerçekten gider, gerçekten orada karnını doyurur. Tam giderlerken Veli Baba der ki Mirya Kefelon'da eğer başın sıkışırsa beni an. Gerçekten öyle olur. Ve bir anda Veli Baba'yı çağırır içinden bizim Sultan Kılıç Arslan. Veli Baba nerededir? Bakın günümüzde de karşılaşıyoruz. Aa, tam ben de seni düşünüyordum gibi. Ama o dönemdeki o gönüller daha da bütün. Veli Baba buğday tarlasındadır der Selçukname'de. Dervişleriyle buğday biçmektedir. Sonucuna gelin, Mirya Kefelon Savaşı'nda Haçlıların gözlerinden buğday kılçıkları çıkarılmıştır denilir. Buyurunuz efendim.
Bizde bir sultanımız artık Selçuklu en üst seviyeye giderken bir Gıyasettin Keyhüsrev'imiz var. Antalya'yı fethetmiştir Gıyasettin Keyhüsrev. Evlatlarına bir tane bir ne bırakır vasiyet. Şimdi iyi dinleyin. Der ki biz ki bu dünyayı terk edip göçtük. Gönül derdi edip matemler biçtik. Şimdiden sonra da görev sizdedir. Biz sıramızı savdık ve geçtik yazar. Sivas oğlunun kümbetinin kapı arkında yazılıdır bu nasihat sevgili dostlarım. Peki yine çocuklara sorduk. Dedik ki surların üstüne kim bizim e, bayrağımızı asmıştır, takmıştır? Ulubatlı Hasan hocam derler. Ama Selçuklu'da işte Antalya'nın fethinde, Hadriya'nın tepesinde kim? Atabey Ertokuş Selçuklu bayrağını takar oralara ve bize de oranın ilk valiliğini kazandırır. Kim? Atabey Ertokuş. Buyurunuz, savaşta şehit olur. Bunu öğrenen Gevher ince hastalığa yakalanır. Yakalandığı zaman sadece bir şey söyler, der ki benim gibi olanlar için bir şifahane, bir de medrese kurasın. Tıbbiye medresesi Anadolu'nun ikinci bir tanesi kimin sayesinde? Danişmendilerdeki ney? Nizamettin Yağbasan'ın sayesinde. Niksar'da ikincisi de Kayseri'deki Gevher Nesibe Hatun Şifahanesi ve Tıbbiye Medresesi'nde bu olaydan sonra açılmıştır. Şifahanelerde ne vardır bilir misiniz? Hani biz böyle psikologlara gidiyoruz, rehabilitasyonlara gidiyoruz ama dönemde şifahanelerin altında su arkları bulunur ve o su sesleriyle hastalar rehabilite olurlarmış arkadaşlarım. Ümmühan Hatun, Gıyasettin Keyhüsrev'in zevcesi. Bakıyoruz, neredeyiz? Eskişehir. Bir gece rüyasında Seyit Battal Gazi'yi görür. Bir taş. Der ki gel, sen de gel, sen de bir taş koy benim türbeme. Ve bütün malı, mülkü, varlığı ne varsa hepsini toparlar, Eskişehir'e gider ve Seyit Battal Gazi Külliyesi'ni Eskişehir'de bir hatun vefa borcunu ödedim, ödemeye gayret sarf ettim. Ey Rabbim sen kabul eyle der, duasını eder ve geriye döner efendim.
Bulgar hatun almışız, Macar hatun almışız. Dönemde de Türkmen hatunu, Azeri hatunu, Gürcü hatunu bizim sultanlarımız almış. Peki neden? Sebebi şu: savaşmadan topraklarımızı genişletebilmek adına bunlar gerçekleştirmiş. Peki Alaaddin Keykubat Alanya Kalesi'ni savaşmadan fethetmiş. Alanya Kalesi'ne baktığınız zaman böyle Amasya Kalesi gibi dimdiktir. Yalnız kalenin çevresinde keçiler vardır. Ne kadar akıllı bir sultan ki keçilerin boynuzları yanmaz. Geceden onlara bez sardırır ve onları yaktıktan sonra kaleye bıraktırır. Kirfat der ki canımızdan olacağız, Türkler geliyor. Ertesi sabah Alaaddin Keykubat'a haber gönderip bir bakar ki Alaaddin Keykubat halka ilaçlar dağıtıyor, akçeler dağıtıyor, yemekler dağıtıyor, derdi olanı dinliyor gibi ve kalkar, daveti duyunca tek başına gider Alanya Kalesi'ne. Bir bakar Kirfar'ın yanında güzeller güzeli Destina Hatun. Söyleyince bizim canımızı bağışla, yo der, canı veren de alan da Allah'tır. Ama bizim bir taliplimiz vardır. Bu gönül senin kızını ister ki akraba olursak bir daha savaşmayız. Ve Destina'yla izdivacı gerçekleşir. Burada duralım. Hiçbir sultan, hiçbir komutan evlendiği hatunun mezhebine dokunmamış. Ne kadar güzel ki Prenses Destina Alanya Kalesi'nde kiliseye giderken Alaaddin Keykubat da oraya cami yaptırmış. O da camisine gitmiş. Ama Destina güzel yürekli, herkese yardımcı olurken adını Mahperi Hatun yani Ay Sultan koymuşlar. Bir gün bir bakmış ki Alaaddin camiine giderken camiden kim çıkıyor? Zevcesi çıkıyor. Müslüman olmuş elhamdülillah. Döner, bundan sonra da senin adın Hunat Hatun kalsın der ve Kayseri'de Hunat Hatun bize ilk hamamı getirmiş olan hatunlardan biri. Hamamında temizlensin, aşevinde yemek yesin, ibadethanesinde ibadetini etsin deyip içine de bir medrese yani bir üniversite, bir eğitim binası yerleştirir. Günümüzde duyduğumuz külliye nedir diye çocuklarımıza sorduğumuz zaman hocam kampüs diyemiyorlar ama dönemdeki külliyenin adı günümüzde kampüstür efendim. Buyurun hatun. Dönemdeki hatunlar savaşır, kılıç kullanır, orduların başına geçer ve komutanlık eylerlermiş. Devlet Raziye de onlardan.
Bir tanesi. İzzettin Keykavus, Alaaddin Keykubat'ın ağabeyi. Peki Antalya'yı tekrar elden kaybedince babasından aldığı vasiyetle tekrar Antalya'yı fethe kalkışır. Devlet Raziye savaşıyor ya, kılıç kullanmış, e, orduların başına geçmiş. Der ki sultanım ben de savaşa katılmak isterim. Ya der hatun, sen dönemde hatunlar ve beyler devleti bir arada yürüten, yöneten insanlar. Der ki sen devletin başında, evlatlarımızın başında derken ağzından elinin hamuruyla da sen burada kalasın, biz de cihadımızı eyleyelim der. Hatun tevekküllüdür. İki kelam etmez. Antalya fethinde Hadrian kapısının orada İzzettin Keykavus'u bir anda Rumlar ve Haçlılar sıkıştırıverirler. Gitti gidecek, hayatını kaybedecek neredeyse. Bir atlar sırt sırta verirler, cengaverce bertaraf ederler. Döner der ki sen kim olasın da benim hayatımı kurtarasın. Miğferini kaldırır, döner der ki elimin hamuruyla erkeğimin arkasını kollarım der efendim. Ya zevcelik diye güzeller güzeli Tamara Hatun buranın halkına, bu taraftan bu civardaki halka yardımcı olabilmek adına ikinci Gıyasettin'le evlenmiştir. Aktan'ın gücünü anlatmak için aslan vardır efendim. Alaaddin Keykubat'ın kızı Gülümser Hatun cüzzam hastasıdır. Ve o kadar çirkinleşir ki kendini Afyon'daki av köşkünün oraya kapattırır. Bir bakar bir tane bir tilki çamurların içinde dolanıyor. O da yaralı, kendi gibi çirkinleşmiş. Onu izledikçe tilkinin iyileştiğini görür. O da gizliden gizliye çamurları her tarafı yaralarına sürdükten sonra akça pakça bir hatun olur. Babasına haber gönderir, bir toy düzenlerler ve de Alaaddin der ki senin gibi olanlar için bu bir vesiledir. Afyon'da Gülümser Hatun kaplıcası açılmıştır. Hala da günümüzde çalışmaktadır efendim. Yine sordum. Ama bir bakıyoruz ki Sayın Valimizin söylediği gibi nice köprüler, nice medreseler, kümbetler, külliyeler ve ulu camiler. Anadolu'nun her tarafında bir ulu camiler var, hem de akustiğiyle var. Bunun mimarı Sahip Ata Fahrettin Ali. Neye düşkün hem vezir hem mimar. Ama gönülde de bir yara var. Sebep dokuz ve on iki yaşındaki evlatlarını savaşta kaybetmiş ve kendi hanigahına da firuzeden bir onlara ne yapmış?
Firuze renginde çinilerle onlara bir türbe eylemiştir. Geldik Hüdavent Hatun. Hüdavent Alaaddin'in yine kızı, cevval, zarif, giyinmesini, kuşanmasını ama savaşmasını, kendini öyle bir yetiştirmiş ki dönemde işte bu sorumluluk, işte bu sadakat. Ki bunu da birazdan izah edeceğim. Babası onu önce Sivas'ın, sonra Erzurum'un valisi, ilk kadın validir Hüdavent Hatun. Hikayeye geliriz. Çifte minareli medreseyi yaptırmaya karar verir babasıyla beraber. Erzurum'daki çifte minareli medreseye baktığımız zaman bir tarafındaki minarenin çinileri su yoludur. Öbür tarafına baktığımız zaman da baklava desenlidir. Hocalarımızla paylaştık, dedik ki hocam bu tarafa bakıyoruz hatun yaptırmış, bu taraftaki farklı, bu taraftaki farklı, niyedir diye. Dedi ki onun muhteşem bir menkıbesi var ve üstüne de Hüdavent Hatun'un dersi vardır. Ne gibi? Biten minareye çırak çıkmış. Bitirdikten sonra yarım minaredeki ustasına seslenmiş. Usta demiş, bir çanak su versene. Usta bir sendelemiş şöyle. Ustaydım demiş. Oldum çırak. Dön kendini aşağıya bırak demiş. Aşağıya bırakmış usta. Ama çırak ne yaptığını farkına varınca o da kendini aşağıya atmış. Uzun sürelerden sonrasında diğer minare farklı, bunu anlatabilmek için bu hikayeyi farklı çiniyle yapılmıştır çifte minareli medresede. Peki Hüdavent Hatun bu olay üzerine ne demiş? Demiş ki, fikriniz olduğu zaman bilginiz olduğu anlamına gelmez. Ne ananıza, ne babanıza, ne hocalarınıza fikriniz olup da bilgiçler gibi davranmayınız. Sonuçta bileni üzer, sizleri hüsrana uğratır demiş efendim. İşte onu giyiyoruz, onu giyiyoruz, onu giyiyoruz ama bakteri taşımaz, soğuk almaz, sıcak almaz ama keçeler de pişirilirken zikirle pişirilir, hu çekerek pişirilir, muhteşem de bir kumaş haline gelir. Kaftanlara, şalvarlara, göğneklere nefes olur efendim. Vardır, onu vardır, bunu vardır, hepsini biliriz. Ama ilki yine işte eli belindeyi yaparak hatunu ifade etmiş, koç boynuzu yapmış erkeği ifade etmiş, yan yana getirmiş ailenin görkemi demiş, keçeden arakiyeler yapılmış. Peki birazdan göstereceğim. Arakiye dediğimiz hatunların başlıkları.
Konuşan başlıklar ama hatunların güzel bir cümlesi var. Diyor ki, ölüm günümüz düğün günümüzdür demişler ve en çok örneğini de Tokat'ta ve Niksar'da görüyoruz. Düğün başlıkları mezar taşlarına işlenmiştir efendim. Firuze'yi en sonda Mevlana Celaleddin Rumi'de anlatmak istiyorum. Bu bir mezar taşındaydı. Biz de mezar taşından aldık ve Arakiye'de baktığınız zaman da dikiş yoktur. Köşe yoktur Selçuklu'da, sivri yerler yoktur. Her şeyi sikkelerde, arakiyelerde, börklerde ne yapmışlar? Yuvarlatmışlar. Hamamlarda pişirilmiş keçeler tavsiyemdir. Erkekler, hele çocuklar kaybolmaya yüz tutmuş bu mesleğimizde birçok yerde yaptık. Çocuklarla keçe pişirdik. Çantalar, abalar, şapkalar, arakiyeler gerçek. İbn Sina'mız var. Peki Kaşgarlı Mahmud'umuz var mı? Var. Nesiyle? Divan-ı Lügat-ı Türk'üyle Kaşgarlı Mahmud'umuz var. Peki içinde ne var? on iki hayvan takvimi var. İzzettin Keykavus bir gün sorar, der ki biz bu savaşı ne zaman eyledik? Şu çiçekler açtığı zaman sultanım derler. Ya şu bizim bala ne zaman doğdu idi? Şu toprakta böyle olduğu zaman deyince Dicle kenarında İzzettin'in nevri döner, der ki toplayın bütün hayvanları. Hayvanlar toplanır. Hayvanlar toplandıktan sonrasında her bir hayvana der ki kim ne çıkarsa o bizim ilk ayımız olacak ve çıkan hayvan bizim Ocak ayındaki sıçandır efendim. Peki dönemdeki bu on iki hayvan takvimini kimler almış? Ünlü Çin takvimi bizden Divan-ı Lügat-ı Türk'ten almışlar. Oradaki timsahı çıkartıp sadece bir tane ejderhayı dahil edip ünlü Çin takvimi haline getirmişler. Peki dönüyoruz nefs derken kaç kapı aralarız? Yedi. Semada döndüğümüz zaman kaç kapı bize açılır? Düsturla girersek yedidir efendim. Mevlana Celaleddin Rumi Hekim Ekmeleddin'e Divri medresesinde döner, der ki misvak gönderesin bana. on sekiz misvak ister. Sebep? Bedenine eziyet verdi de o eziyetle ne kadar vuslata gidebilecektir onu ölçmektir amacı. Yedide kalır o da Mevlana Celaleddin Rumi. Peki Muhineddin Arabi diye bir ruhanimiz var.
Sultan Han'da resimleri de var bizde. Böyle İtalyan filozof der ki Allah'ın bir genç gerçekliğini bize bir kanıtlasana diye bir cümle sarf eder. Burada bir ateşleri vardır. İbnül Arabi şöyle yapar. Ateşin içine elini sokar, çevirir, gönülden bakmak lazım der. Gönlümüz yansın. Gerçekten ben buna inanmamıştım. Nevrim döndü. Hocaya dedim ki yok böyle bir şey. Sonra rahmetli anam dedi ki evladım biz Hanay'da helva yaparız. Herkese dağıtırız. Sen de bana seslenirsin. Ana helva yanıyor diye. Ben ne yaparım? Tutacak mı ararım? Tuttuğu gibi ateşin üstünden o kazanlar alınır, kenara konulurdu. Demek ki gönülden bakmak lazım bir şeyin gerçekliğine dokunabilmek adına efendim. Hocam diyor Galileo. Ve biz hala bunu böyle öğretiyoruz. Ama ondan beş yüz yıl evvelinde şemalarla dünyanın yuvarlak olduğunu ve kendi etrafına döndüğünü Biruni bize kanıtlamış. Hatta ve hatta Türkiye'de yeni bir üniversitesi açılmıştır. Caca Bey'e geldik. UNESCO'ya girmiş. Sebebi nedir biliyor musunuz? Yüzyıllar evvelinde şöyle yazıyor UNESCO'da ve Guinness Rekorlar kitabına girmiş. onuncu gezegen taşlara kazınmıştır diyor ilk rasathanemizde. Peki buraya geldiğimiz zaman Çini'yi bize kim getirmiş? Kim neden Çiniler olmuş diye Kerimiddin Erdişah getirmiş bize Çini'yi. Peki güzel bir cümlesi var. Diyor ki Karatay Medresesi'ne baktığınız zaman her taraf yine firuze, çiniler içindedir. Celaleddin sorar Celaleddin Karatay. Ustam der, bu ne maharettir? Cevap şöyle gelir. Taşa ruhunu işleyen usta, sultanın ihtişamını kaybetme endişesiyle taşa sırrını söyler der ve o tarih itibariyle taşlar sırlanmıştır. Yani bizim çinilerimiz sırlanmaya başlamıştır efendim. Ve de Tapduk Emre. Dönemdeki iki ruhanimiz bizim. Tapduk değil Emre. Bektaşi Veli Kırşehir'e gelir, bütün dervişleri çağırır, bizim Emre gitmez. Bir daha çağırır, bizim Emre yine gitmez. Sonra Hacı Bektaşi Veli onun dergahına girer. Neden icazet etmezsin ey dervişim? Yo der, ben sultanımı beklerim. Peki sultanında ne var diye sorunca Hacı Bektaşi Veli'nin elinde yeşil beli vardır efendim.
Ve elinde yeşil beni var deyince bu mudur diye sorar Bektaşi Veli. Ardından Emre'den şu gelir, dönemin lakabıyla Taptuk Sultan, yani bulduk Sultan der ve lakabı Taptuk Emre olarak o günden itibaren kalmıştır efendim. Yunus Emre'ye geliyoruz. Kim olduğumuz önemli değil diyor. Kiminle olduğumuz önemli. Niyetimizin özünde rızayı ilahi yatar. Güneşe bak, suya e, ama arkana bakma diyor. Kim olduğun önemli değil, kiminle olduğun önemli. Yürü diyor. Yol yolcu belki değişir ama menzil değişmez diyor ki, menzili değişmemiş. Ahlakı dergahına taşıdığı odunlarından bile belli olmuş. Ne kadar güzel bir terbiyedir, öyle değil mi? Odunu alacak, gidip yakacak belki ama dergahına bile dümdüz bir odunu hak ettiğini düşünen bir derviş var. Ahmet Yesevi'ye geldik. Nedir? Ahmet Yesevi, Bektaşi Veli, Hazreti Celaleddin Rumi. Biri sema, biri sema. Bakın biri alıyor, biri veriyor. Turna kuşu gibi dönüyorlar. Diğeri yine alıyor, yine veriyor. Onlar da vuslata ermek için turna kuşu gibi dönüyorlar. Her ikisi de dost, her ikisi de kardeş. Sadece biri diyor ki artık ikimiz de erdik. Sen Kırşehir'de, sen de Konya'da kalasın diyor efendim. Dokuyan on iki yaşındaki bir evladımızdır bu. Gözlerim yaşararak söylüyorum, hem türkü çağırıp hem de bunu evladımız Çini motifidir. Motifini anasından öğrenmiş, akademinin içinde dokudu. Biz de ona bir hayat verdik, bir can verdik evladımızın o ruhuna diyelim. Buyurun. Evet, dönemde Nasreddin Hoca'yı herhangi bir köşeye koyamayız değil mi? Güldürmecelerindeki öğretileriyle beraber. Peki kadıncık, Çok önemli bir şey anlatmak istiyorum. Nasreddin Hoca'nın karısını çaçaron bir kadın olarak biliriz. Ama öyle değil işte. Nasreddin Hoca vefat olmuş. Fakat o kadar çok kimsesiz çocukları severmiş ki İzzettin Keykavus tarafından Bacıyan Rum Teşkilatı'nın kurulması ondan istenmiş ve ilk vakfiyeler işte Nasreddin Hoca'nın karısı Fatma Anamız Kadıncık Ana tarafından kurulmuştur. Bugün Boğaziçi, ODTÜ, Bilkent'in tüzüklerine de baktık. Bazen Farsça kelimeleri dönemdeki, bugünümüzdeki tüzüklerde bile rastladık. Şimdi şunu anlatmak istiyorum, gönül gözünü. Hastalanırdım, babaanneme giderdim, derdim ki babaanne ben çok hastayım. Gel der evlat. Din Rumi'ye der ki Arif ölmek üzere. Ver der. Bakın yine yedi diyorum. Yedi enine, yedi boyuna işareti yapar, dua eder. Cümlesi şudur ama, adam olana bir işaret yeterdir efendim. Bakıyoruz Mevlana Celaleddin Rumi ve de hatunu Kerra Hatun'un kostümü. Konya Şeker Füruşan Ağa'nın önünde Şam'dan Şems gelir, bir bakar ki karşıdan kim geliyor? Mevlana Celaleddin Rumi. Dur der elindeki alemi. Söyle bakalım. Beyazıt Bestami mi daha üstündür yoksa Hazreti Muhammed mi? Sen der nasıl kıyaslarsın? Beyazıt Bestami der ki cübbemin altında Allah'tan gayrısı yoktur, tek makama sahiptir. Ama Hazreti Peygamberimiz nice makamlar dolaşmış, hiçlik makamına ermiştir der efendim. Peki geldik Kimya Hatun'a, Kerra'nın kızı, Mevlana'nın üvey evladı Şems'e onu zevce olarak tercih eder. Aralarında bir aşkı dostluk vardır. Kimyaya ağır gelir. Ölmek üzereyken dergahta Şems yanına oturur, Şems'e bir soru sorar. Der ki, söyle bana Şems, aşk nedir? Bir muma ateş olmak mı, yoksa mumun ateşinde yanmak mı der. Şimdi son cümlelerle size veda etmek istiyorum. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Yapma. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Çalma bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme.
Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan gözlerimize öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. El makamı, varla yokun üzerinde olduğu kişi, sen, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da değer, hırsızlık ediyorsun. Etme diyor pirimiz. Allah razı olsun dinlediğiniz için. Vahiy haritanız, vahiy haritanız, akıl pusulanız, iman sermayeniz, şerefse adınız olsun, yüreğinizden merhamet, bileğinizden kuvvet eksik olmasın. Sağ olun.